Siyah zeytinin faydaları nelerdir? Kahvaltıların sultanı olan zeytin, her gün tüketilmesine rağmen hakkında pek bilgiye sahip değiliz. Her evde mutlaka zeytin yer alır. Üstelik siyah zeytinin faydaları da saymakla bitmeyecek kadar fazladır. İslam dinin övgülerine layık olan siyah zeytin, günde en az yedi adet olarak tüketilmelidir. Siyah zeytin, polifenol içerir. Polifenol ise beyinde oluşan stresi azaltır, güne daha sakin ve mutlu başlamanıza yardımcı olur. Bunun dışında beyne mutluluk sinyalleri göndererek, gün içinde daha enerjik ve pozitif olmanıza yardımcı olur. Hazreti Peygamberimizin, S A V tüm insanlara tüketmelerini tavsiye ettiği zeytin, başta insanların daha pozitif ve mutlu olmasını sağlıyor. Hatta zeytin dalı tüm dünyada barışın ve sevginin simgesidir. Öte yandan siyah zeytinin içinde aha pek çok faydalı besinler yer alır. Özellikle içerdiği E vitamini, K, D ve A vitaminleri sayesinde vücut ihtiyaçlarını tamamlar. Siyah zeytin beyin için şifalıdır. Beyin sağlığı için mutlaka tüketilmesi gereken besinlerin başında siyah zeytin gelir. Özellikle beyin kıvrımlarında meydana gelen iltihabın ortadan kalkmasını sağlar. Gün içinde sebepsiz yere strese girenler, aniden sinirlenen kişiler ve beyin yorgunluğu çeken kişiler günde yedi adet siyah zeytin tüketmelidir. Çocuklarda ve gençlerde hafızayı güçlendirmeyi sağlar. Özellikle okul çağındaki çocukların sabah kahvaltılarında mutlaka beş ila yedi tane siyah zeytin tüketmesi gerekir. Bu sayede derslere daha kolay odaklanıp, anlama güçlerini artırabilirler. Siyah zeytin kolesterolü düşürür. Siyah zeytin serbest radikallerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Bu durumda da yüksek kolesterol düşürülmüş olur. Kan damarlarındaki tıkanıklığın açılmasına fayda sağlar ve kalp krizinin önüne geçilmiş olur.
Vücudun ihtiyacı olan
Yağı siyah zeytin sağlar. Hem sağlıklı hem de doğal olan bu yağ sayesinde kişiler gün boyu daha enerjik olabilir. Siyah zeytin kanser hücrelerini yok eder. Kanserle mücadelede en iyi şekilde görev alan siyah zeytin, kanserin yayılmasını önleyerek, kanser hücrelerin küçülmesini sağlar. Üstelik ailesinde kanser öyküsü olan kişilerin de düzenli olarak siyah zeytin tüketmesi gerekir. Bu sayede olası kanser riski ortadan kalkmış olur.
Özellikle
Akdeniz iklimi olan bölgelerimizde kanser oranının düşük olduğu tespit edilmiştir. Bunun nedeni ise o bölgedeki halkın bol miktarda siyah zeytin tüketmesi ve zeytinyağı tüketmesidir. Siyah zeytin fenolik bileşikler içerir. Bu da her çeşit kanser hastalığına şifa niteliğindedir. Siyah zeytin göz sağlığını korur. Yaklaşık olarak yirmi adet siyah zeytin, insanların günlük ihtiyacı olan A vitaminin yüzde onunu karşılar. Bu oranda insan vücudu için oldukça yüksektir. A vitamini ise göz sağlığı için oldukça faydalıdır. Bu nedenle çeşitli göz hastalıklarında, günlük yirmi adet siyah zeytin tüketilmesi önerilir. Gece daha iyi görmek isteyen kişiler, göz yorgunluğu yaşayan kişiler günlük olarak mutlaka siyah zeytin tüketmelidir.
Öte yandan, siyah zeytin katarakt, maküler dejenerasyon, glokom ve oküler göz hastalıkları için siyah zeytin kullanılmalıdır. Yaş ilerlemesine bağlı olarak ortaya çıkan göz hastalıklarında da mutlaka siyah zeytin tüketilmesi gerekir. Siyah zeytin iyi bir iltihap giderici özelliğe sahiptir. Siyah zeytin enflamasyon ile mücadele ederek, iltihaplanma gibi durumlara karşı koyar. Bunun yanında doymamış tekli yağlar sayesinde enfeksiyonu önler. Yine siyah zeytin, içerdiği polifenoller sayesinde iltihaplanmalara bağlı olarak oraya çıkan hastalıkları da önler.
Özellikle
İlerleyen yaşlarda vücut direnci düşer, bu nedenle bol miktarda siyah zeytin tüketilmesi tavsiye edilir. Siyah zeytin kemik erimelerini önler. İlerleyen yaşlarda ve menopozdan sonra kişilerde kemik erimeleri meydana gelir. Siyah zeytin polifenoller, osteoblast sayısını çoğaltır.
Bu da kemik oluşumuna fayda
sağlar. Kemik kırılmalarında kemiklerin daha iyi kaynaşması için mutlak yeteri miktarda siyah zeytin tüketilmesi gerekir. Öte yandan katı gıdaya geçen bebeklere de bol miktarda zeytin tükettirilmesi gerekir. Siyah zeytin önemli ölçüde probiyotiklere sahiptir.
Bilindiği üzere
vücudumuz için probiyotik fazlası ile önemlidir.
Özellikle
sindirim sorunlarında iyi bakterilerin aktif olarak çalışması gerekir. Bu nedenle sindirim sorunu yaşayan, kabızlık veya sürekli olarak ishal problemi yaşayan kişiler günlük olarak siyah zeytin tüketmelidir.
Eğer
probiyotikler için siyah zeytin tüketilecekse, mutlaka çekirdeklerinin de yutulması önerilir. Siyah zeytin bebeklerde daha sağlam diş çıkarmalarına yardımcı olur.
Bebeklerde
diş çıkarma döneminde bazı huysuzluklar ya da farklı problemler meydana gelebilir.
Hem bu sebeplerden
dolayı hem de daha sağlıklı diş çıkarmaları için günlük düzenli şekilde siyah zeytin tüketmeleri gerekir.
Hemoroid
tedavisi için siyah zeytin tüketimi yapılmalı.
İlerleyen basurda,
hemoroid memeleri büyür. Bu da kişilere ağrı ve acı verir. Siyah zeytin ise hemoroid memelerinin yumuşamasına yardımcı olurken, ağrıların ve acıların geçmesine ve tedavi edilmesine fayda sağlar. Siyah zeytin düzenli tüketildiğinde saçların daha parlak ve daha gür olmasını sağlar. Siyah zeytin de tıpkı zeytinyağı gibi saç sağlığında oldukça faydalıdır.
Eğer sürekli
dökülen cansız ve mat bir saç yapınız varsa günlük on adet siyah zeytin tüketmeniz tavsiye edilir. Siyah zeytin kemik ağrılarına iyi gelir. Eklem ağrıları başta olmak üzere baş ağrıları gibi ağrıların geçmesini sağlar.
Eğer
günlük yedi adet siyah zeytin ve siyah zeytin çekirdeği tüketilirse kronik ağrılar ortadan kalkar. Siyah zeytin kalp ritim bozukluklarına ve kalp çarpıntılarına iyi gelir. Kalp çarpıntıları için ve kalp ritim bozuklukları için düzenli olarak siyah zeytin tüketilmesi tavsiye edilir.
Siyah zeytin nasıl tüketilir sorusunun çok fazla cevabı olabilir. Çünkü zeytin farklı şekillerde tüketime uygun bir meyvedir. Sabah kahvaltılarında, salatalarda ve hamur işlerinde tüketilebilir. Bunun dışında sade olarak da tüketilmektedir. Siyah zeytinin zararları. Siyah zeytinin zararı yoktur. Ama çok fazla tüketilirse, ishal sorununa neden olabilir. Bunun dışında bazı hassas midelerde, yanma ve ekşime yapması muhtemeldir. Zeytin nedir? Zeytin ülkemizde, Akdeniz ikliminde yetişen bir bitkidir. Zeytin ağacı genel olarak, beş metre ila on beş metre arası bir uzunluğa sahiptir. Zeytin ağaçları dünya üzerinde en uzun ömürlü ağaçlardan biridir.
Bir zeytin
Zeytin ağacı bin yılı aşkın yaşayabilir. Zeytin meyvesinin içinde bulunan mineraller ise, bakır, kalsiyum ve demir minerallerinden oluşur. İnsan sağlığı için ise tüm bu minerallerin eksiksiz olarak alınması şarttır. Bu nedenle hem İslam dini hem de uzman doktorlar düzenli olarak siyah zeytin tüketilmesini önerir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.